Herkese merhaba, Juanita ile dönüşümü yönlendiren Healing Pathways'in bir başka aydınlatıcı bölümüne hoş geldiniz. Ben sunucunuz Henry Woodcock. Bana katılan kişi, transpersonal terapist ve Energy Gateways kurucusu Juanita Puddifoot. Bugün terapi seanslarının dönüştürücü dünyasına dalıyoruz. Hoş geldin, Juanita.
Merhaba Henry, burada olmak güzel.
Juanita, seninle seans yapmak isteyenleri neler bekliyor, anlatabilir misin?
Elbette. Benimle bir seans ayarlamak isterseniz, ilk adım web sitem olan energygateways nokta com'u ziyaret etmek ve ne tür terapi ve destek sunduğumu keşfetmek. Verilen iletişim e-postası veya telefon numarasını kullanarak kısa bir mesaj bırakın. Daha sonra konuları görüşmek için bir tarih ve saat ayarlayabiliriz. Konuya bağlı olarak konuları daha ayrıntılı olarak tartışabileceğimiz otuz dakikalık veya bir saatlik bir değerlendirme seansı düzenlememiz gerekebilir. Yine daha derinlemesine ayrıntılara ihtiyacım olabilir ve size doldurup geri göndermeniz için kısa bir soru listesi içeren bir e-posta iletirim. Bunun ardından çevrim içi veya yüz yüze bir seans ayarlayabiliriz. Seansın uzunluğu ise birkaç noktaya bağlıdır. Ne keşfetmek istediğiniz, çünkü bu kullanacağım yöntemi belirleyebilir. Birkaç örnek vermek gerekirse, beden odaklı bir yaklaşım olan derin hafıza süreci tekniklerini kullanırsam, seanslar genellikle bir buçuk ila en fazla iki saat sürer. Alternatif olarak, çalışma şamanik bir yolculuk içeriyorsa, bu bir saatlik bir seans içinde olabilir. Genellikle her seansın başında ve sonunda tartışma için zaman ayrılır ve ortasında terapötik bir bölüm bulunur.
Kulağa kapsamlı geliyor. İlk görüşmede neler oluyor?
İlk görüşme sırasında ne üzerinde çalışmak istediklerini ve beklentilerinin ne olduğunu keşfederiz. Ayrıca kullandığım yöntemleri paylaşacak ve nasıl birlikte çalışabileceğimize dair öneriler sunacağım. İşte birkaç örnek. Bir danışan, hayatında değiştirmek istediği tekrarlayan örüntüyle ilgili tüm çağrışımları, bağlantıları tartışmak için bir saatlik bir seans ayarladı. Bunun onu nasıl etkilediğini, çocukluğundan yetişkinliğine kadar tekrarlayan örüntüleri farklı şekillerde nasıl görebildiğini ve hatta geniş ailesinde bile nasıl ortaya çıktığını konuştuk. Daha sonra bir buçuk saatlik seanslar ve iki hafta sonra da bir saatlik bir seans daha düzenleyerek işlerin nasıl değiştiğini veya aynı kalıp kalmadığını ve sürecinde ne gibi içgörüler kazandığını tartıştık. Bu seans düzenini yaklaşık üç ay boyunca ayda bir kez olacak şekilde ayarladık. Ardından danışanın gelecekte ne üzerinde çalışmak istediğini tartışmak için bir gözden geçirme yaptık. Başka bir danışan ise her üç haftada bir iki saatlik bir seans ayarladı. Her seferinde işlerin nasıl değiştiğini, ilerlediğini ve ne üzerinde çalışmak istediklerini tartıştık, farklı yaklaşımlar kullandım. Birkaç seans boyunca içsel çocukla çalışmak için teknikler kullandım. Sonra uygun olduğunda şamanik yolculuk kullandım ve bazı seanslarda somatik beden rahatlaması gerekti.
Danışanlar genellikle ne tür sorunlarla size geliyorlar?
Danışanlar bana çok çeşitli sorunlarla geliyorlar. Bu konuları danışanların terapiye getirdiği sorunlar başlıklı podcast'inde daha derinlemesine anlattım. O yüzden mutlaka göz atın. Ancak kısa bir genel bakış vermek gerekirse, danışanlar belirli beceri ve yetenekleri geliştirmek için birebir eğitim talepleri de dahil olmak üzere hayatın her türlü sorununu getiriyorlar. Sorunlar, tekrarlayan örüntüler, ilişki zorlukları, yas ve kayıp, öz saygı sorunları, dissosiyasyon, hayatta amaç ve yön eksikliği veya travma ve istismarın kalıntılarından muzdarip olma gibi çeşitli konuları kapsayabilir. Gerçekten de bir danışanın hayatını varlığının herhangi bir seviyesinde olumsuz yönde etkileyen her türlü sorun. Sorunlar çeşitlidir, bu yüzden kullandığım teknikler her danışanın ihtiyacına göre özel ayarlanır. Ayrıca çocukluktan gelen çözülmemiş deneyimler, çeşitli ruh yaraları, atalardan kalma kalıntılar, geçmiş yaşamlar veya ruhsal eklentiler gibi danışanları etkileyebilecek bazı etkileri daha ayrıntılı olarak ele alan bir dizi podcast kaydettim.
Tekniklerden bahsederken çeşitli yöntemlerden söz ettiniz. Bunları biraz açabilir misiniz?
Profesyonel bir danışman olarak elbette bu becerileri kullanıyor ve bunları diğer tekniklerle birleştiriyorum. Transpersonel terapi, danışanların zihinsel, duygusal, fiziksel ve ruhsal olmak üzere varlıklarının her seviyesinde meydana gelebilecek içsel bölünmeleri ve parçalanmaları dönüştürmelerine, iyileştirmelerine ve bütünleştirmelerine destek olmaya odaklandığım anlamına gelir. Bu, ataların veya geçmiş yaşamların veya ruhsal eklentilerin etkisi üzerinde çalışmak için bahsettiğim derin hafıza süreci gibi gerileme tekniklerini kullanmaktan, yolculuk, ritüeller ve seremoniler gibi şamanik uygulamalar gibi doğa temelli süreçlere sahip yaklaşımlara, bastırılmış duyguların somatik beden kalıntıları veya travmadan kaynaklanan çözülmemiş dürtülerle çalışan yöntemlere kadar uzanabilir. Kullandığım yöntem veya tekniklerin seçimi, danışanın çalışmak istediği özel konuya bağlıdır ve bunu herhangi bir seanstan önce tartışırız.
Kulağa oldukça kişiselleştirilmiş bir yaklaşım gibi geliyor. Danışanlar onlara yardım edebileceğinizi nasıl anlıyor?
Bunu belirlemenin en iyi yolu ilk görüşmemizdir. Bu, yöntemlerimin danışanın ihtiyaçları ve beklentileriyle uyumlu olup olmadığını anlamamıza yardımcı olur. Devam edersek, seansları buna göre planlayabiliriz.
Bu seanslar genellikle nerede yapılır?
Bu ilginç bir nokta. Bu, Birleşik Krallık'ta veya yurt dışında olmama bağlı. Seanslar çevrim içi ise konum önemli değil. Ancak Birleşik Krallık'taki yüz yüze çalışmalar için Bedfordshire'da bir merkezde çalışıyorum. Etkinliklere katılmak ve uluslararası ders vermek için davet ediliyorum. Bu yüzden yüz yüze seanslar bu etkinliklerin öncesinde veya sonrasında ayarlanabilir.
Terapiyi düşünenlere denemekten çekinmemelerini tavsiye ederim.
Öncelikle ne aradığınızı, nasıl çalıştığımı gerçekten keşfetmek için benimle bir ön görüşme ayarlamalarını söylerdim ve buradan benimle bir bağ kurma hissi edineceklerdir. Terapistinizle bir bağ kurmanız çok önemlidir. Transpersonel terapi derinden iyileştirici ve dönüştürücü olabilir. İlk görüşme, endişelerinizi dile getirmek ve benimle çalışmanın sizin için doğru olup olmadığını görmek için iyi bir fırsattır.
Harika tavsiyeler, Juanita. Bugün bize katıldığınız ve terapi seansları hakkındaki görüşleriniz için teşekkürler.
Teşekkürler Henry, burada olmak zevkti.
Juanita ile dönüşümde yol bulma, şifa yollarında bize katıldığınız için dinleyicilerimize teşekkür ederiz. Bugünkü bölüm size hitap ettiyse, Juanita'ya ulaşmaktan çekinmeyin. Çalışmaları dönüştürücüdür ve yolculuğunuzda sizi desteklemek için burada. Bir dahaki sefere kadar, şimdilik Energy Gateways bu kadar. Kendinize iyi bakın. Daha ayrıntılı bilgi için regresyon nokta com nokta com web sitesini ziyaret edin veya YouTube'da Juanita ile Energy Gateways arayın.